Sevgili seyirciler, şu anda gerçekleşmekte olan tarih konferansına canlı yayınla bağlanıyoruz.
Osmanlı Devleti Pasarofça Antlaşması'ndan sonra kaybettiği toprakları alamayacağını anlamış ve dış politikada daha barışçıl bir politika izlemeye başlamıştı. Yeni yerler fethetmek yerine elindeki toprakları koruma politikası yürüttü. Dış politikada barışçıl bir politika geliştiren Osmanlı Devleti ilk defa kendini Avrupa devletlerinden üstün görme anlayışını terk etti. Bundan dolayı Avrupalı devletlerin siyasetini ve kültürünü daha yakından tanıma politikası yürüttü. Böylece 1718 Pasarofça Antlaşması ile başlayan ve 1730 Patrona Halil İsyanı ile biten Lale Devri adıyla yeni bir döneme girilmiş oldu. Şimdi de sözü dönemin padişahı Sultan 3. Ahmet'e bırakalım.
Devletim 18. yüzyılda Avrupa devletleriyle savaş halindeydi. Bu dönemde Rusya'ya karşı başarılı olunmuş ve Rusya'dan Azak Kalesi alınmıştı. Diğer yandan Mora'ya asker çıkarılmış ve Mora Yarımadası Venedik kafirinden alınmıştı. Karlofça Antlaşması ile kaybedilen toprakların bir kısmı geri alınmış ve bu da devletimi umutlandırmıştı. Ancak Avusturya ile yapılan Peter Varadin Muharebesi'nde mağlup olduk ve Pasarofça Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldık. Artık yeni yerler alma politikasını terk eyledik ve elimizdeki mevcut toprakları koruma politikası yürüttük. Pasarofça Antlaşması ile uzun bir barış dönemine girdik. Bu uzun barış sürecini boşa geçiremezdim ve devlet adamlarıyla bir takım yenilikler yapmaya karar verdik. Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa batılı tarzda yenilik yapan hükümdar benim. Benim dönemimdeki en etkili devlet adamı olan Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, Avrupa devletleriyle diplomatik ilişkiler kurmuş ve ilk defa Avrupa başkentlerine elçiler yollamıştı. İlk elçimiz 28 Mehmet Çelebi olup Fransa'ya gönderilmiştir. 28 Mehmet Çelebi'yi Fransa'ya göndermeden önce gördüğü ve duyduğu her şeyi raporlamasını emrettim. Mehmet Çelebi de Fransa'da kaldığı süre zarfında Sefaretname adlı bir eser yazdı. Ben de bu eser sayesinde bir takım yenilikler yaptım. Sefaretname adlı eser bir nevi batıya açılan penceremizdir. Bu dönemde ilk defa İbrahim Müteferrika ve 28 Mehmet Çelebi'nin oğlu Said Efendi tarafından Türk matbaası açıldı. Bu matbaada basılan ilk eser Vankulu Lügatı oldu. Yeni okullar ve kütüphaneler açıldı. Tercüme ve bilim heyetleri kurularak yabancı dille yazılan birçok eser ve Doğu klasikleri Türkçe'ye çevrildi. Değişik semtlerde kütüphaneler açıldı. En önemlileri benim yaptırdığım Topkapı Sarayı'nda açılan Enderun Kütüphanesi ile Yeni Cami Kütüphanesi'ydi. İstanbul'daki yangınları önlemek için Yeniçerilere bağlı Tulumbacılar Ocağı'nı kurdum. Avrupa mimarisi örnek alınarak birçok eser inşa ettim.
Bu eserlerin en önemlisi 3. Ahmet Çeşmesi ve Sadabat Sarayı'dır. Bu eserler lale motifleriyle süslendi. Diğer yandan köşklere, bahçelere ve saray bahçelerine laleler ekilmişti. Çok tehlikeli boyutlara varan çiçek hastalığı için çiçek aşısı yine ilk defa benim dönemimde geliştirildi. Hekimlerin alanında yeterli olup olmadığını tespit ettirebilmek için sınav sistemi uygulanmaya başlandı. Sadrazamım Damat İbrahim Paşa'nın gayretleriyle İstanbul'da çini fabrikası, Yalova'da kağıt fabrikası açıldı. Diğer yandan bir de kumaş fabrikası açıldı. Benim dönemimde yapılan bazı israf ve eğlenceler halkta huzursuzluğa sebep oldu. Bu memnuniyetsizlikler İran cephesinden gelen yenilgi haberleriyle daha da arttı. Şeriatın gereğini yerine getirmek gerekçesiyle başlatılan ve Patrona Halil adlı bir Arnavut'un çıkardığı isyan sonucu beni tahttan indirdiler ve yerime 1. Mahmud'u hükümdar yaptılar. Böylece ileride Lale Devri diye tabir edilecek olan bu dönem sona ermiş oldu.
Ayrıca birkaç bilgi eklemek isterim. İstanbul'daki İngiltere elçisinin eşi Lady Montagu, Türkiye Mektupları adlı eserinde o dönemle ilgili önemli bilgiler vermektedir. Lale Devri tabirini ilk defa kullanan kişi Yahya Kemal Beyatlı'dır. Barok mimari usulünde yapılan ve batılı tarzdaki ilk cami Nuri Osmaniye Camisi'dir. Nedim ve Şeyh Galip dönemin önemli sanatçılarıdır. Levni ise dönemin minyatürcüsüdür. Bu dönemde askeri alanda ıslahat yapılmamıştır. Osmanlı Devleti'nde ilk matbaa Gerson'un 1493 yılında açtığı matbaadır. Konferansımızın birinci oturumu sona ermiş bulunmakta. İkinci oturumda görüşmek üzere.